Merkezli aralarında Burdur'un da bulunduğu 10 ilde yasa dışı bahis ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına yönelik düzenlenen Sibergöz 7 operasyonunda tutuklu sayısı 40'a yükseldi. İzmir merkezli aralarında Burdur'un da bulunduğu 10 ilde yasa dışı bahis ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına yönelik düzenlenen ve adliyeye sevk edilen 57 şüpheliden 38'inin tutuklandığı, 19 şüphelinin ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı Sibergöz 7 operasyonunda gözaltına alınan 2 şüpheli daha sevk edildikleri adliyede çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Tutuklu sayısı 40'a yükseldi. Edinilen bilgilere göre Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İzmir Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce İzmir merkezli Balıkesir, Manisa, Eskişehir, Mardin, Mersin, Kocaeli, Bursa, Burdur ve Hakkari'de 25 Kasım'da eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Sibergöz 7 adlı operasyonda futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından 59 şüpheli gözaltına alındı. Çete üyelerinin yurt dışı kaynaklı bazı bahis sitelerinin distribütörü gibi çalıştıkları ve yüksek miktarlarda komisyon aldıkları tespit edildi. Operasyonda çok sayıda dijital materyale de el konuldu. Polisteki işlemleri tamamlanan 57 şüpheli adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden 38'i tutuklanarak cezaevine gönderildi. 19 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler FK ve eşi FZK'da adliyeye sevk edildi. Şüphelilerin suç örgütünün suç faaliyetlerini yürüttükleri ofisten aldıkları 10 milyon lirayı Balıkesir'deki kuyumcu FK ve eşi FZK'ya teslim ettiklerinin belirlenmesi üzerine şüphelilerin yakalandığı kaydedildi. Nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan FK ve eşi FZK'da tutuklandı. Böylece Sibergöz 7 operasyonu kapsamında tutuklu sayısı 40'a ulaştı.